Yalova'da yaşıyor olmanın en büyük avantajı nelerdir?
Herkes herkesi tanıyor.
Ulaşabileceğin yere hızlı bir zamanda varmak.
Diğer illere ortak bir noktada istediğimiz yere gidip gelebiliyoruz. Ticaretle uğraşan insanlarız biz. Ticaret ağlarının tam ortasında kalan bir yer. O yüzden o avantajı var.
Hiçbir avantajı yok benim.
Var, birçok avantajı var mesela. Sahili var, denizi var, termali var, Çınarcığı var.
Yalova bir kere çok güzel bir şehir. Hem yeşiliyle hem de mavisiyle harika bir şehir. Ben diyeyim ki size Yalova'da şu anda 6 aydır burada oturuyorum ama yaklaşık 20 yıldır Yalova'yı biliyorum. Çünkü Yalova'da çalışıyordum. Yalova hem büyük şehir hem küçük şehir. Ne arıyorsunuz bulabiliyorsunuz ama her yere de yürüyüş mesafesinde gidip gelebiliyorsunuz. Yalova çok güzel.
Küçük olması. Yani küçük olup da çevren bayağı bir oluyor mesela. Güzel bir şehir aslında. Hem çevre olarak hem de okuma şartları biraz da iyi olduğu için güzel.
Üç tane büyük şehrin ortasında bulunuyor oluşu. Yani İstanbul, Bursa her yere yakın. Onun dışında doğası bu saydığım illere göre daha iyi. Başka bir şey yok.
Yalova'da yaşıyor olmanın en büyük avantajı insanların birbirine kolaylıkla ulaşabiliyor olması. Çünkü Yalova'da gerek sivil toplum kuruluşları, gerekse kamuda çalışanlar, valimize, milletvekilimize dahi bir telefon kadar yakınız. Tüm milletvekillerimize, tüm kamu çalışanlarımıza veya müdürlerimize kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Herhangi bir sorunumuz varsa çözebiliyoruz. Yani çözüm odaklı bir şehir olmasını seviyorum ve burada yaşamanın da kolay olduğunu düşünüyorum.